Nasıl oldu ya?
Çay geçiyor oradan böyle. Büyük ırmak var, çay var.
Yanına götürsün. Bu kadar ayarlamış. Haneye götürsün yanına. Çalış.
Canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Bizler soracak olursanız yine gördüğünüz gibi işlere devam. Süpürgeye devam. Canlarım, sizde, sizlerden bir ricam var. Ne olursunuz kanalıma destek olun. Sizlerden ricam ne olursunuz biraz daha kanalıma destek canlar. Kanalıma destek.
Hemen kucaklayayım. Koridorlar süpürülüyor. Arkadaşlar daha çok çok iş var. Beş katlı mı? Beş kattan fazla. Kalido gibi aynı. Ee, iki katı daha var. Yedi kat. Yani otelin işi biter mi değil mi? Bir de hele inşaatsa, inşaata girildiyse hiç bitmez. Bir de dört bayanız şu anda. Üç dört bayanız. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Banyoları falan daha yeni yapılıyor. Karanlık bak görünmüyor. Daha bakın böyle. Şundan falan e, kaplaması yapılıyor. Duvarlarına görükmüyor karanlıkta ya. Görünmüyor. Biliyorsunuz bu yerlerdekileri topladık. Az önce gösterdim. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Yerdekileri topladık, serilenleri. Öyle. İnşaat işi. Ama beşinci kattan birinci kata indik, indik şu anda. Beşten bire indik.
Ay bir anda bu ne? Amanin. Ay Allah'ım afatsız ver. Çok güzel. Nasıl sesi geliyor öyle? Hmm. Ana. Yağmur açılmış biraz. Banyolara dez atılacak. Fayans yapılacakmış. Daha yapılacak banyoları falan. Gördünüz ya. Amanin güneş açtı. Komşu güneş açmış. Kız ne güzel olmuş. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım pek güzel olmuş.
Hmm.
Dayı da aynı Arda Turan'a benzemez mi?
He.
Arda Turan'ın birazcık şeyi, yaşlı hali.
Yan versiyonu.
<laughs> Bir beş on sene sonraki hali.
Parayı kazanmak ne kadar zor ya.
Lan nerede bu?
Allah'ım kolaylık versin.
Ne koyayım? Biz de beraber yedik ya bu.
Kaç kata çıkıyorlar. Abo.
On, on
İşte biz bu otelin içinde çalışıyoruz.
Aha.
Stella. Bakın dışında da inşaat var.
Yani bir de ben öyle dedim.
Abo, bir, bir kişi de bu tarafta. Ay, şu tarafta bir kişi de.
Makit bıçağıyla mı kesiyorsun o?
Onu göremedik.
Kesiyor, düşürüyor.
Ha şurada. Bir kişi de orada.
İyice kesmiyor yani. Çiziyor.
Aha.
Vuruveriyor, kesiyor.
Lojmanlar da biter.
Ama çok iyi bir şey biliyor musun?
Buranın da kafası da
Boş ver.
Tabii.
biter.
Hı.
İnce temizliğimizi.
Ya böyle işte köye bağ bahçe evi yapacağım. Konteyner. Konteynerden ucuz mal ediyor değil mi bu? Böyle biraz.
Hatice'ye telefon geldi gitti. Yemeğini de koydu gitti. Telefon geldi, telefon. Kapılara vernik atılmış, atılıyor.
Yaparsan son iki dediği gibi yeter.
Yeter.
Çünkü bu kapadı onun üstüne koydun tertemiz gözüküyor.
Artık kapılara astar, pardon astar falan dedi ya.
Onlar da galon var. Galondur.
Usta, anlamadım.
Böyle yoğurt kovaları gibi.
Neyse vernik atılıyor.
Onlardan aldım.
Evet, iki buçuk kilo.
Onu iki buçuğunu alsan onun üstüne vursan yeter diyorsun altı kapıyı.
Yeterli. Aynen. Bembeyaz oluyor.
İki buçuk o olacak, iki buçuk o olacak.
Kapılara vernik atılıyor.
Ha?
Ne kadar tahmini diyorum, iki buçuk kilo.
Kilosu, fiyatları mı?
Pahalı.
Hı.
Fiyatları değişiyor abla.
Değişik.
Markadan markaya, kaliteden kaliteye değişiyor fiyatları.
Aynen. Pahalı Hatice abla biliyorum ben.
En iyisi ne kadar tanesi?
En iyisi şu anda ben sana üç yüz dört yüz diyorum.
Bir şey mi?
Kilosu.
Yani, he.
Bir şey mi?
Kilosu değil, galon olarak. Alo. Kilo olarak satmıyorlar.
Vallahi işi bitirin de bizim evlerde tamir tamam ya. Vallahi marangozda ortadan kestirsek gözde tane
Kader.
Efendim?
yeter.
Sen iki nereden bakarsın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Dur geldim. Bekle bakayım.
Hatice abla bunu şöyle ortadan yaparım. Bir paket alırsın. Aynı şey Hatice abla biraz zaman yok gösteren olacak ona.
He, diğerini, diğerini gösteriverdim.
Gerçekten de bak.
Tek kutusuna bak, gösteriverdim. Unuturum.
Unutur yapmadın mı?
Çok güzel kapının dekoru.
Bu devamlı buluyorsa,
Aynen. Yapmadın mı unuturursun.
Güzel.
devamlı buluyorsa
Burası daha yapılıyor.
Ah, aynen. Ben de aynı. Örneğin o tam beyaz da olabilir Hatice abla.
okuyacaksın işte. Tamam tamam.
Hatice abla tam beyaz da olabilir. Örneğin dört kişi bile yeter bize bak. Şunu kadar görürse altı yedi elektrik kadar oluyor.
Güzel olmuş vernik atılınca. Daha tabii yapılacak. Daha aşamaları var.
O şurası farklı görsün doğru o bir kapı durdu o şeylerine. Orada küçük yapmışlar bizim kapı gibi olabilir böyle dörtlü.
Vernik atılmış kapılara. Bakın canlarım, montalanmış yatak başlığı. Ne güzel olmuş. Tam duvara sıfır. Burası montalanmış. Çok güzel olmuş.
Buralarda tekrar boya olmuş. Canlarım, eve geldim. Eve geldik. Evet, buzdolabının fişini çekiyorum. İçinde boşaltacağım. Buzdolabının içinde boşaltacağım. Aynen sizin dediğiniz işlemi uygulayacağım canlarım. Buzdolabının ha, fişini çektim. İçinde boşaltayım. Dondurucudakileri dondurucu, dondurucum boş, öbürkü dondurucuya koyacağım. O şekilde. Evet arkadaşlar, işten geldik. Hakimegil de geldi bize. Ee, bir şeyler yaptık.
Evet.
Hakime videoya çekti. Biraz zorlandı ama telefonunda da sorun var çocuğumun ya.
Kapanı veriyor otomatik.
Vallahi arkadaşlar.
Çekemedim yani doğru dürüst.
Biraz zorlandı, zor falan biraz çekti işte. Sizlere video çekti. Takipte kalın. Bizi takipte kalın. Ge- e, geçmiş cumanız mübarek olsun.
Evet.
Cumamız mübarek olsun canlar.
Kandiliniz mübarek olsun.
Evet, yarın da kandil. E, yetiştirirsem hemen şimdi sizlere göndereceğim bu videoyu. Aslında bugünkü videom başka bir videom vardı hazırda. Yarın geliyor. Yarın bekleyin. Büyük sürpriz geliyor.
Aha.
<laughs> Yarın bekleyin. Çok güzel video geliyor.
Hı.
Gerçekten bak. Takipte kalın. O videoyu bugün gönderecektim. Neyse bu video gelecek.
Niye geliyor ya? Bak bak gördün mü?
Hele adam üstümüze geliyor ya. Uy. Aman Mehmet dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben
Görüşürüz canlarım.
Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım sizin de işinizi gücünüzü rast getirsin. Nice kandiller göstersin. Allah'ım Ramazan'a da çıkmayı nasip etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Ay kuzum.